Hepinize merhaba dostlar. Delta Force haftalar aylar sonra çıkışını yaptı. Tabi kapalı beta sürecinden bu yana Çin server dahil olmak üzere yaklaşık 1000 saati doldurmuş bir oyuncu olarak sizlere edindiğim tecrübeleri ve bilgileri aktarmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda oyunun temel mantığı, arayüzü, menülerin bizlere ne gibi faydalar sağladığı ya da menülerin ne işe yaradığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Oyunu açtığımız zaman klasik bir başlangıç ekranı olan karakterimizin bulunduğu kısım karşımıza çıkıyor. Akabinde yukarıya baktığımızda 7 farklı menüyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu 7 farklı menüyü gezdiğimiz zaman bir tarafta Zula dediğimiz kısım. Zula menüsü oyuna topladığımız materyalleri, silahları ve benzeri eşyaları depoladığımız kısım. Akabininde buraya baktığımız zaman oyun içerisinde topladığımız mermiler, silahlar, medkit ürünleri, temel bir depo haznemizde 9 birimlik yan sıra halinde buraya ekleniyor. Aslında bu menüde anlatabilecek çok da bir şey yok teknik olarak baktığımızda. Alt tarafta kendi envanter bölümümüzde bizi bir kartlık karşılıyor. Kartlık her maplerin kendine has özel odaları var. Bu odalara ise kartlarla erişim sağlayabiliyoruz. Bu kartları ya oyun içinde bulabiliyoruz ya da para verip müzayede dediğimiz menüden, az birazdan göstereceğim menüden satın alıyoruz. Bu kısma tekrardan geri döneceğiz. Operatörler kısmına geçiyorum. Operatörler kısmında zaten işimize yarayacak herhangi bir bilgi bulunmadığı için bölümler kısmına geliyorum. Bölümler kısmı oyunun bize tanımladığı görevler. Bu görevler 6 farklı dalda karşımıza çıkıyor. Bir tarafta taarruz taburu, revir odası, taktik muharebe birimi, üst destek taburu, test değerlendirme laboratuvarı ve sezonluk görevler. Sezonluk görevler belli bir seviyeden sonra 24. seviyeydi sanırım. 24. seviyeden sonra açılıyor. Geri kalan görevleri oyuna ilk başladığınız andan beri yapabiliyorsunuz. Görevlerin bize artısı ne diye soracak olursanız içinde verdiği çeşitli ödüller ve XP takviyeleri. Şöyle bir tekrardan bakalım istiyorsanız, bakın ilk görevlere. Burada işte herhangi bir operasyona girip 5 düşman askeri öldür demiş. Yapmışım ben bu görevi. Yaptığın zaman bana 1200 ekstradan operasyon DP'si veriyor, XP veriyor. Ardından silah veriyor. Belli bir miktar para veriyor ve bröle veriyor.
Yine aynı şekilde diğer tarafa geçtiğimizde farklı bir göreve baktığımızda burada da aynı şekilde yine bir ödül, yine bir XP bizi karşılıyor. Görevlerin bizim için avantajı şu. Birazdan geleceğim noktada anlatacağım. Gizli üste yükseltme yaparken seviyeye ihtiyacımız olacak ve bu seviyeyi kasmak düşündüğünüz kadar kolay değil. Bu noktada bize 1000 ekstra XP gerekiyor. En azından hızlı ilerleyebilmek için. Hele oyun başlarındayken şu anda millet daha ekonomisini toplayamamış. Erkenden ne kadar yüksek level'lara çıkarsak gizli üste göstereceğim taktikle para kasmamız o kadar kolay olacak. Bölümler kısmının alt kısmında yine bize bir ikmal istasyonu diye bir alt menü karşılıyor. Alt menüye girdiğimizde burada yine 5 farklı şekilde az önce olduğu gibi seçenek önümüze geliyor. Burada taarruz taburuna girdiğimiz zaman görebildiğiniz üzere silahlar var. Bu silahları üretebiliyoruz. Oyun içinde topladığımız materyallerle para vermeden direkt silahı alabiliyoruz. Bazen etkinlik oluyor ya da oyun içindeki pazarın değişiminden kaynaklı silahın kendi parasıyla üretme parası aynı olmayabiliyor. Bazen üretmek çok ucuzken bazen üretmek 1,5 katı daha pahalı bir fiyata bize mal olabiliyor. Şimdi yine aynı şekilde baktığımızda burada üretmek istediğimizde mesela AUG'u ürettiğimizde bizden istediği 3 tane muhafız dosyası, hasarlı termal görüntüleyici, dans eden kız ve soya protein tozu. Oyun içinde bunları bulabilirsiniz. Bulamadığınız durumda sağ üstteki alışveriş arabası simgesine tıkladığınızda 138.500'e toplamda bunların hepsine sahip olabiliyoruz tek seferde. Tabi bu noktada bakmanız gerekiyor. AUG'un pazardaki fiyatı 138.000'den ucuz mu, pahalı mı? Burada üretmek karlı mı oluyor yoksa daha mı zararlı oluyor? Karlı olduğu sürece buradan üretip direkt silahı donanabilirsiniz. Buradan da şey yapabilirsiniz. Yüklenebilirsiniz. Çünkü belli başlı silahlarda, belli başlı itemlerde en azından çok fiyatlar oynadığı için 100K'lık, 200K'lık bir silah bir anda 120K'ya, 80K'ya, 90K'ya bile üretebildiğimiz dönemler oluyor. Geriye geldiğimizde yine aynı şekilde revir odası, aynı versiyonunun medkit versiyonu, aynı olayın. Burada da yine aynı şekilde medik ürünlerini üretebiliyoruz ya da daha makul fiyatlara satın alabiliyoruz. Diğer menüye geldiğimizde zırh menüsünde kaskları, balistik yelekleri, göğüs çantalarını ve sırt çantalarını alabiliyoruz. Lakin burada bir sıkıntı var. Burada balistik yelekler bölümüne baktığımız zaman Şu yelekti sanırım MK2 taktik yelek. Oyun içinde görev yapmanız gerekiyor. Az önce size gösterdiğim görevler menüsünde görevleri yaparak bu yeleği açabiliyorsunuz. Onun dışında müzayededen almanız gerekiyor yeleği. Yine burada da aynı şey söz konusu. Yeleğin kendi fiyatı bu fiyattan pahalı da olabilir, ucuz da olabilir. Hatta şöyle bakalım. Ben de şu an bu materyallerin hiçbiri yok. 148K'ya bu yeleği üretiyorum. Yeleğin kendi fiyatına baktığımızda hemen gelelim geriye. Müzayedeye. 181K'ya satılıyor yelek. Kafadan 30K kârda oluyoruz. Tekrar bölümlere geliyorum. Pardon. Taktik muharebe biriminde ise aynı versiyonun mermi üretimi, eklenti üretimi, cephane sandıklarına, eşya sandıklarına şu anda girmiyorum. Şu an oyunun ilk safhasında bunlara ihtiyacınız yok. Bunlar az önce gösterdiğim Zula'daki ekstra menüyü arttırmak için, işte ekstradan mermi için bir barem oluşturma, medkit için bir alan oluşturma, bunlara yarıyor. Şimdi bölümler kısmını azdan çoktan bitirdiğimize göre müzayede kısmı zaten hepinizin bildiği pazar mantığı. Bu arada pazar mantığında ürünlerin de kaçar adetten listelendiğine bakmaya çalışın kar etmek için. Örnek veriyorum 168K'ya 425 tane satılmış. Bunu varsayalım ki 3 adet 168K'dan satılmış, ardından 172K'ya çıkıyor. Zaten o 3 adet satılacağı için siz de 172K'ya koyun. Fazladan bir 5 dakika beklersiniz ama 1K 2K'nın bile hesabını yapmaya çalışın oyunda. Çünkü günün sonunda kaybettiğinizde bütün paranız tuzla buz oluyor. Ve geldik oyunda çoğu kimsenin yapmadığı, hem para kasma bakımından hem karakter geliştirme bakımından çok önemli olan yere, gizli üsse. Burası bizim base'imiz. Şimdi öncelikle base'imizde yükselt kısmına geldiğimizde bizi burada farklı farklı menüler karşılıyor. Seçenekler karşılıyor. Burada bizim için önemli olan en azından erken safhada Zula'yı ikinci seviye yapmak ekstradan seviye açıyor bizim için. Gördüğünüz üzere. Seviye 2 yaptığımızda Zula alanımıza ekstradan 18 kutu daha, 2 sıra daha geliyor. Aynı zamanda bir genişleme yuvası daha kazanıyoruz. O gösterdiğim işte ekstradan bir sandık daha koyabilme kısmını. İkinci öncelik zırh tezgahı ve çalışma tezgahı. Çalışma tezgahına geldiğimizde seviye 1'deyken her 7,5 saatte bir mermi, mavi mermi üretebiliyoruz. Lakin tabi bunların da bir bedeli var. Yine burada da bizden aynı şekilde materyal istiyor. Ya oyun içinden bulacağız ya da satın alacağız.
Zırh tezgahına da geldiğimizde yine aynı şekilde bizim belli bir meblağ karşılığında, ücret karşılığında zırh üretebilmemize olanak sağlıyor. Belli bir sürede buna dahil 20 saat sonunda MK2 üretebiliyoruz. DTAVS üretebiliyoruz. Örnek veriyorum. Tabii bu süre seviye atladıkça hem azalmaya gidiyor hem de yeni seviyedeki, bir üst seviyedeki, 5. seviyedeki ürünleri de üretmeye başlayabiliyoruz. Şimdi diğer menüm, diğer söyleyeceğim şey SBGM. Bu da çok önemli. Bunu fulllemek hatta direkt oyun içinde karakter bakımından bize artı bir puan sağlayan unsurlardan biri. Burada maksimum dayanıklılığımız artıyor. Dayanıklılık yenilememiz artıyor. Staminamız artıyor kısaca. Oyun içerisinde daha fazla koşabilir. Yorulduğumuz zamansa daha çabuk tekrardan staminayı doldurabilir hale geliyoruz bunu fullledikçe. Yine burada da gördüğünüz üzere yükseltmek için bizden bir bedel istiyor. Örnek veriyorum işte geniş açı lensi, 2 tane hifi, bir tane istihbarat kaydı. Bunları yine oyun içinden bulabiliriz ya da sağ üstten hepsini doldur deyip tek seferde buradan satın alabiliriz. Hatta şu an gözünüzün önünde yapalım. Alalım buradan bir tane. Direkt yükseltmeye koyalım. Şimdi bir saatin sonunda mesela bu yükselecek ve bir sonraki seviyeye geçiş yapacak. Yine geriye geldiğimde artık yükselt kısmını kapatasak anlattığım için geriye geliyorum. Burada da tekrardan üzerinden geçeyim. Attachments üretebildiğimiz bir kısım var. Benim çok kullanmadığım bir kısım. Müzayede evinde satış yaptığımız yerde, Quick Sell'de değil, normal kullanıcıya sattığımız yerde ekstradan bir satış yuvası daha açıyor bize. Bizim 4 ya da 5'ti sanırım satış yuvası hakkımız var. 5 yuvada olduktan sonra o ürünler satılmadan yeni ürün ekleyemiyoruz. Bunu açtığımız zaman ekstradan ürün eklememize olanak sağlıyor. Eczanede yine medkit üretiyoruz. Birinci seviyede şırıngalar, ikinci seviyede zırh kitleri, üçüncü seviyede de 5. seviyenin zırh kiti şeklinde üretiyoruz zırh kitlerini. Bunların da olaylarına çok kısaca özet geçeyim. Her zırhın kendi rengi kendini dolduracak şekildedir. Siz sarı zırha mavi repair kit basamazsınız. Bastığınız zaman zırhın ana staminası azalır ve zırh çok az tamir olur. O yüzden sarıya sarı, mora mor, maviye mavi basmak her zaman iyi. Tabii üst seviyeyi alta basmak da tam tersi bir etki yaratıyor. Normalde 120 can yeniliyorken sarı zırh, mavi zırha bastığımızda bunu belki de 10 harcayarak zırhınızı fullüyor. Tabii bunun öyle bir artısı da var. Tam tersi de senaryo dönebiliyor. Şimdi geriye geldiğimizde artık yükselt kısmından çıkıyorum. Üret kısmına geçiyorum. İşin hem para kazandıran hem ekonomik olarak sizi rahatlatan kısmı.
Buradan az önce size gösterdiğim menülerden çalışma tezgahı ve zırh tezgahında gördüğünüz üzere ben seviye 2 yapmışım bunları. Eczane seviye 1'de duruyor. Siber savaş bölümünü hiç açmamışım bile. Çalışma tezgahına geldiğimizde oyun bana bu mermileri üretebileceğimi gösteriyor. Bana diyor bu mermileri üretebilirsin. Şimdi ben bu mermiler arasından kendim ya işime yarayanı seçiyorum. Ya da dediğim gibi tek tek fiyatlarına bakıp üretim sonunda bana en çok karı getirebilecek olan mermiyi seçiyorum. Bildiğim kadarıyla şu anda tek tek bakıp uğraşmayacağım. Ama şu anda aktif olarak en pahalıya satılan mermi 7.62 51 M80 mor mermisi. Şimdi burada ufak çaplı bir farklılık var. Burada direkt satın al dediğimizde alabiliyorum. Üçüncüyü alamıyorum. Üçüncüyü alabilmem için burada kaynağa tıklıyorum. Üzerine tıklayıp kaynağa tıklıyorum. Ve bana diyor ki revir odasına git. Revir odasında bu ürüne şu iki materyali getir. Tabii şu anda bende olmadığı için bu materyallere para vereceğim size anlatabilmek için. Bu ürünleri almış oluyorum. Sanki oyundan toplamış da olabilirim. Hiç fark etmez. Ve takas et diyorum. Evet, Zula'ya sığmadı. Çalışma tezgahına geldim tekrardan. 7.62 51 M80'i seçtim. Tıkladım. Kaynağa tıkladım. Ve takas at dedim. Burada takas et dediğim zaman bu iki ürünle bana orta seviye mühimmat üretim parçasını verdi. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bu iki ürün eksiğim vardı. Bu arada bundan bir tane vermiyor. 4 tane veriyor. Ya biz bir üretimde 3 tane kullanıyoruz ama tek alışta 4 tane veriyor. Yani anlayacağız her 3 üretimde bir, her 3 alımda bir aslında bir tane bedavamız oluyor gibi düşünün. Burada şimdi 23K verip geri kalan iki parçayı da alıyorum. Ve üret diyorum. Şu an 10 saatin sonunda bana 180 tane M80 mermisi verecek. Şimdi şöyle bir bakalım. Ben burada ortalama 100K'ya yakın bir para harcadım. Geri geldim müzayedeye. Burada cephaneye bakalım. Fiyatı ne kadarmış? 7.62 51 M80 tanesi 3778'e satılıyor. Buradan 180 taneye geldiğimizde 680K'lık bir mermi stoğu gelecek benim envanterime. Ya bu durumda ben ortalama 400-500K kar etmiş oluyorum. Hani bu süreçte bunun indiğini çıktığını da farz edelim. Çoğu kişinin kullanmadığı bir şey. En azından erken safhada kullanmadığı bir şey. Oyunu oynamış, hatim etmiş insanlar bu dediğime alınmasın tabii ki. Ben oyuna yeni başlamış sizlere sesleniyorum. Yine zırh tezgahında da aynı şey söz konusu. Zırh tezgahında geldiğimiz zaman burada farklı bir materyal bizi karşılıyor. Satın alamadığımız.
Bu materyali oyun içinde de bulamıyoruz bu arada. Bu materyali alabilmek için yine üzerine tıklıyoruz. Kaynak diyoruz. Görüntüle diyoruz. Bu sefer yine iki tane eşya istiyor bizden. Bu iki eşyayı da yine ben parasını veriyorum. Siz isterseniz vermeyin. Oyun içinde bulabilirsiniz. Çok daha kar edersiniz. Takas et diyorum. Tamam diyorum. Tekrar geri geldiğimde burada ağır taarruz yeleği siparişi vereceğim. Geri kalan parçaları tamamlıyorum ve üret diyorum. 12 saatin sonunda artık bir ağır taarruz yeleğim de olacak. Yine ortalama 120-130K'lık bir para harcadık. Şimdi tekrar geri gelelim. Müzayedeye bakalım. Ne kadarlık bir karımız olmuş hemen görelim. Teçhizat, balistik yelek, ağır taarruz yeleği 463K. Benim buradan da 300K karım oldu. Diğerinden de 600K karım olmuştu. Ben aslında her 12 saatte bir 1 milyonluk bir kar baremi oluşturdum kendime. Tabii ki bu sabit değil. İnsanlar bu pazar trafiği arttıkça bunların fiyatları düşmeye başlayacak. Yani gidip de 463K'ya ağır taarruz yeleği alamayacağız. Şundan belki de bir iki hafta sonra bunun fiyatları 250-300K'ya düşecek. Hazır bu menüye gelmişken burada göstermek istediğim bir şey daha var size. Oyunlarda hasarlı yelekler de satın alabiliyoruz. Yani burada 0 yelek 181K iken üst tarafta yeni gibi dediğimiz yelek 132K. Fark ne? Hemen onu da göstereyim. Burada 110 canlı bir MK2 bekliyorken bizi alabiliyorken buraya geldiğimizde 93 canlı bir MK2 alıyoruz. Yani ben tabii şeyi önermiyorum. Hasarlıyı önermiyorum. Hasarlı çok gereksiz. 77'ye düşmüş. Tamir etsen elinde kalacak. Hiç gerek yok. Tek seferlik mal gibi. Ama yeni gibi alabilirsiniz. Yeni gibi okey. Yani 93 canlı bir defa tamir görmüş ürünler bunlar. Şimdi gizli üstte de anlattığım hususlara tekrardan değineyim. Evet, burada da yine eczanede yine bu parça ürünleri üretebiliyoruz ki bunları üretmiyorum. Şu anda seviyesini 2 yapıp burada yelek onarım kiti, Vest Repair kit üreteceğim. Ki gördüğünüz üzere 29 seviyeyim. Oyunun ikinci günündeyiz. Bundan nasıl sağladım? Dediğim gibi az önce görevlerden sağladım. Burada görevler çok önemli. Çünkü yükseltme yaparken gördüğünüz üzere zırh tezgahını bir sonraki yükseltmem ise operasyon için operasyon seviyemi 33 istiyor. Seviye burada işimize çok yarıyor. Şimdi son menüye geldiğimizde silah ustasına burada bütün silahları görebildiğimiz, aynı zamanda para vermeden modifiye edip deneyebildiğimiz, beğendiğimiz takdirde satın alabildiğimiz, sürekli kullanmaya niyetliysek de ya da çok beğendik kaydetmek istiyorsak da burada kaydedip o silahın taslağını tutabildiğimiz bir menü. Buraya çok değinmeyeceğim. Burası için ayrı bir video olacak zaten. Tek tek silahların attachments'ları, tek tek hangi silahlar, hangi attachments'larda daha iyi şeklinde böyle bir tier list tarzında bir videom olacak. Orada değiniriz zaten.
Size diğer göstermek istediğim şey, bu arada bunu çok fazla oyunun chatinde de gördüğüm için söylüyorum. Oyuna girdik. Map'ler karşımıza çıktı. Bu arada Brakkesh map'i daha taze taze şu an ben videoyu çekerken oyuna eklendi. Brakkesh map'inde ben size şöyle tabir edeyim. Zero Dam'in yarı yarıya kadar küçüğü bir map. Burada
Zero Dam is full of dangers.
herhangi bir operasyona girelim.
Be very careful.
Çoğu kişi oyunun bize verdiği kitleri nasıl kullandığımızı bilmiyor. Daha çözememişler. Gayet de normal. İlk başlarda ben de bulamamıştım çünkü. Burada teçhizat setine tıkladığımız zaman eğer ki kitimiz varsa işte en basit recruit kit dediğimiz çok kaliteli olmayan yeşil ekipmanların 10 canlı 15 canlı ekipmanların bulunduğu 3 farklı silahın her işte gece 12'de yenilendiği bir kit. Burada mesela bunu seçtiğimiz zaman tabii şu anda ben seçemiyorum çünkü üzerimdeki ekipmanları Zula'ya çıkartması gerekiyor. Zula'm dolu olduğu için ben seçemiyorum. Sadece nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum sizlere. Diğer tarafta standart kit. Yine 3 farklı şekilde dengelenmiş, hayatta kalmış ve ateş gücü. Ateş gücünde mermiler, silah daha güçlüdür. Ona kıyasla zırh ya da işte diğer ekipmanlar zayıf kalır. Hayatta kalmada hepsi ortalanmış, dengelenmiştir. Daha doğrusu hayatta kalmada zırh güçlendirilmiştir. Çok özür dilerim. Dengelenmiş değilse hepsi ortalanmıştır. Buradan hazır kitlerimizi kullanıp oyuna direkt herhangi bir şey almadan oyunun bize verdiği kitle çıkabiliyoruz. Bunları yenileyebiliyoruz. Tabi istersek gece 12'yi beklemeden belli başlı bir ücret karşılığında biz bunları yenileyebiliyoruz ama bana sorarsanız değer mi? Değmez. Çünkü meblağlar çok fazla. Gerek yok. Ama dediğim gibi genel olarak kitleri buradan kullanıyoruz. Oyuna geldik. Hazırlan dedik. Teçhizatı kuşan dedik.
Confirmed. Good luck out there.
Teçhizat seti kısmından istediğimiz kiti kullanabiliyoruz. Onun için anlatmak istediğim bir trik daha vereyim sizlere. Yine maplere geldiğimizde sol alttaki şu sinyal yok yazısına arada bir tıklayın. Çünkü burası hediye verebiliyor bize.
I'll be able to request more supplies for you when you've got more combat records under your belt.
Şu anda bana vermeyecek.
For now, all I can provide you with is company.
Burada belli başlı şeyler alıyoruz. Burada belli başlı ödüller alıyoruz. Mesela bakın ben size aldığım ödüllerden göstereyim. Hemen en serisinden.
Aa, o sistemle silinmiş. Çok altlarda kalmış. Ya buradan işte mor mermi verebiliyor. 800 can basabildiğimiz medkit'i verebiliyor. Onun için oyunun temel mantığı, temel arayüzü bu. Arayüz mantığı bu aslında. Oyunun iç mantığına da değineceğimiz videolar gelecek. Şu süreçte bile, şu menülerde bile sıkıntı yaşayan arkadaşlar olduğunu gördüğüm için bu videoyu çekiyorum. Neyin ne işe yaradığını tam olarak anlayamamış, idrak edememiş arkadaşlar var. Ki gayet normal. Tekrar tekrar söylüyorum. Oyuna ilk başladığım zaman ben de kör cahil gibiydim. Oyunda o kadar fazla vakit geçirdikten sonra bir şeylerin farkına varmaya, bir şeylerin ne olduğunu az çok anlamaya başladım. Bundan sonraki videolarımda işte silahların attachments'ları, hangi silah daha iyi, hangi maplerde hangi silahlar daha kullanılabilir, onları anlatacağım. Akabinde silahları oyun içinde de deneyimleyeceğim. Oyun içinde de sizlere göstereceğim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Umarım size bir faydam olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.